Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, şu anda yine parktayız her zamanki gibi. Ve inşallah İbrahim Suresi 4 ve 5. ayetleri hep birlikte kısaca okuyalım istedik canlarla. Ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Biz her Resulü, burada peygamberi olarak gelmiş Gülsüm ama mealde aslında orada Resul kelimesi geçiyor. Biz Resulleri ancak bulundukları kavmin diliyle gönderdik ki onlara apaçık anlatsın. Bu itibarla Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini de hidayete erdirir. O her şeye galiptir, hükmünde hikmet sahibidir. Andolsun ki Musa'yı ayetlerimizle gönderdik. Ona şöyle dedik: kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar, onlara Allah'ın günlerini hatırlat. Günlerini. Şüphe yok ki bunda her sabredip şükreden için nice ibretler vardır. Sadakallahu aleyhi. Şimdi
Ondan önce bir şey soracağım ben. Hazreti Musa Kelimullah diyorlar ya.
evet.
Allah'la konuşuyor diyorlar.
Kelimullah denmesinin sebebi o ehliyle, yani ailesiyle birlikte gelirken vadiden bir ateşten Allahü Teala ateşi örtü yapıp kendine, nasıl seni örtü yaptıysa kendine, biraz uç bir laf oldu ama ateşi örtü yapıp kendine ateşten Musa'ya seslendi ve karşılıklı bir konuşma geçtiğinden onun lakabı Kelimullah olmuş Mert.
Allah işte. Onu soruyorum.
Anladın mı? O yüzden Kelimullah deniyor.
Yoksa Allah da konuştu.
Yani o anlamda bir tecelliyle karşılaştığı için adı, lakabı Kelimullah olarak anılmış. Ve diyor ki bak, biz Resulleri ancak bulundukları kavmin diliyle gönderdik diyor. Şimdi Gülsüm, sana şunu sormak istiyorum. Biz ay üzerinden örnekleme yaparken hilal dediğimizde Musa Aleyhisselam dedik, yarım ay dediğimizde İsa Aleyhisselam dedik ve dolunay dediğimizde de Muhammed Aleyhisselam dedik.
İsa Aleyhisselam, Dolunay dediğimizde Muhammed Aleyhisselam.
Burada aslında kastımız şuydu, daha önceki videolarımızın birinde de bahsetmiştik ayın evreleriyle alakalı. Aslında onlarca evre var ayda, daha fazla evre var ve dolunaya gelene kadar birçok Resul kendi özlerindeki hakikatin kendilerine açıldığı oranda dillendirmişlerdir. Ve her Resul kendi kavminin diliyle, yani aslında kavminin ve kendinin kapasitesince ve ölçüsüyle gelmiştir.
Ölçüsüyle. Okey, anladım, anladım.
Ve onu aslında tebliğ etmiştir. O boyutu açmıştır. O yüzden her Resul kendindekini, kendi potansiyelini kendi kavmine bir şekilde açmış, iletmiştir ve o kavimde aslında onun verdiği kadarıyla aslında beslenebilmiştir ve tekamülünü o noktaya kadar getirebilmiştir. Ha, dün bir can kardeşimle konuşuyordum, şöyle dedi. Bugün baktığımızda aleme ama abla dedi, her idrak seviyesinden insan var. İbrahim'i meşrepte olan da var, Musevi meşrepte olan da var, İsa meşrepte de olan var, Muhammedi meşrepte de olan var.
Ama Dolunay.
Ama sonuçta biz en son noktada en kemalli aynayı inşallah tanıma fırsatı bulduk. Aslında herkesin fırsatı var. Nasip ölçüsünde elbette. Şimdi ayetin devamına baktığımız zaman bu dil konusunu inşallah anladıktan sonra Bu itibarla Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğinde hidayete erdirir. O her şeye galiptir, hükmünde hikmet sahibidir. Az önce bir soru sormuştum. Çok güzeldi hani. Hani herkes kendi isteğiyle sanki sen tenzihten bakarak, ikilikten bakarak konuştun gerçi. Dedin ki işte o zaman ne günah var? Hani Allah dilediğini saptırıyor, dilediğini hidayet ediyor. İkilikten baktığında bu bu şekilde algılansa da biz hep teknikten baktığımızda, vahdetten baktığımızda, tevhidden baktığımızda ne diyoruz? Tek ruh parçalanmaz, tek bilinç parçalanmaz. Öyleyse o kendini bu alemde sonlu sınırlı formlar üzerinde, kişiler üzerinden bir şekilde deneyimliyor. Sonuçta ölen bir kişinin adı cenaze oluyorsa öldüğü anda demek ki orada hakikaten bir kişilik, bir kimlik hiçbir zaman var olmadı. Tekamülü gerçekleştiren ruhun kendisi. Seyri gerçekleştiren ruhun kendisi. Ki o da bir rüya çünkü o da yokluk. Gerçekte onun üzerinden seyreden kim? Mert. Hu. Çok güzel. Bilmeklik muradını gerçekleştiren, an içre olan, anda duran ins üzerinden gerçekleştiren gerçekte o. Ve bu alem ne dedik? Hikmet yurdu. Ahir boyut için ne diyoruz? Kudret yurdu. O yüzden kendinden tamamıyla boş kalan birimlerin diledikleri her şey önlerine gelir. Çünkü onlar ahiri daha buradayken doğrusal algılanan zaman içinde yaşar olmuşlardır. Yani öz risalet boyutlarına vuslatı gerçekleştirmişlerdir. O yüzden kün emrini onlar daha buradayken hikmet yurdu içinde verir olmuşlardır Allah alem. Musa'yı ayetlerimizle gönderdik. Ona şöyle dedik. Kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar, onlara Allah'ın günlerini hatırlat. Şüphe yok ki bunda her sabredip şükreden için nice ibretler vardır. Musa Aleyhisselam'ın döneminde kim zirvedeydi? Rablik iddiasındaydı. Kimdi o?
Firavun.
Firavun'du. Peki Firavun o suda boğuldu değil mi? Hangi suda boğuldu o biliyor musun? Zati suda, yani ateşte boğuldu aslında o. Çünkü ne yaptı kavmine karşı? Ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim dedi. Yani kendi vehmi benini, kişiliğini, enesini ilah edinerek Rablik iddiasında bulundu ve diğerlerini kendinin kölesi gibi algıladı ve öyle baktı aleme. Ve o suyun içinde boğuldu ama Musa ve kavmi o tenzih hakikatinin ağırlıklı bastığı kendi yokluklarının idrakiyle oluşturdukları kuru yolda Allah alem selamete ulaştırdı. Doğru mu? Doğru. Demek ki yemin varsa burada Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle bize anlatılmak istenen bir şey var. Firavun Rablik iddiasında zata el uzatarak karanlığa, yani amaya, yani zulmete doğru yol aldı, hadsizlik etti. Biz ne demiştik zulmet için? Nurunun şiddetindendir onun karanlığı.
Yıldırım gibi. Yıldırım çok çaktığında da hani o ateşin şiddetiyle yanar ya, işte yangın çıkar. Onun gibi.
Onun gibi biz ne dedik bir önceki sohbetimizde ya da iki önceki sohbetimizdeydi galiba. Allah zati ateşin arşın üzerine gaybe eyliyor ve bunun üzerine insan manası üzerinden nuruyla bu alemleri var ediyor. Karanlık bir odada dedik nedir? Karanlık oda amayı ya da zulmeti temsil eder. Yani zifiri karanlık, hiçbir şey görünmüyor oda içinde ama orada aslında şey var. Onun zati ateşinin şiddetinden karanlık. Ama ışığı yakarsanız ne olur odada? Her şey birden görünür olur. İşte nur aydınlığa sebep olur. Bak, Zulmet karanlık, ama dediğimiz onun hu dediğimiz zati boyutunu düşündüğünüzde zifiri karanlıkla tanımlanır. Ama nur dediğinizde aydınlıkla tanımlanır. Şimdi ayete geri dönelim, bak ne diyor. Musa'ya diyor ki bu ayetleri verdik ne için? Kavmini karanlıklardan, yani zata el uzatma hadsizliğinden ve o alana el uzatma durumundan inşallah kurtar ve aydınlığa, yani nurla aydınlanan alana, yani rahimi alana onları çek diye biz ona bu ayetleri gönderdik.
Aydınlar.
Ve zaten bundan faydalanamayanlar için de ne diyor ayetin devamında, çok dikkat et. Allah'ın günleri ile onları uyar, onlara hatırlat diyor. Şimdi sana bir soru. Onlarca ayette yem diye geçiyor, gün.
Gün. Hı hı.
O gün diye geçiyordu. Niye burada Allah'ın günleri diye geçiyor çoğul? Günler, akan bir zaman. Günde akan zaman yok. Tek bir gün. Zamansız, mekansız, sınırsız tek bir günden bahsederken yem o gün. Burada Allah'ın günleri derken niye çoğul kullanılıyor?
Zaman kavramı var.
Çünkü bu arşın altında dualite alanı, yani sünnetullah diye tanımladığımız onun zahir olup görünür olduğu alanla alakalı ve biz burada zamanı nasıl algılıyoruz? İleriye doğru akan günler, zamanlar şeklinde algılıyoruz. Ve sen eğer kimlikten, kişilikten, o karanlığa el uzatma hadsizliğinden geçemezsen sen bu dualite alanı içinde kalmaya ilelebet mahkumsun ve sen o Allah'ın günlerinde felaketleri bekle. Çünkü sen mutluluğu tercih ettiğinde, yani gündüzü tercih ettiğinde geceyi, gece olduğunda da gündüzü mutlak bulacaksın. Çünkü sistem bu şekilde işliyor. Ve sen hakiki nurlanmayı, aydınlanmayı başaramazsan bu döngüden çıkman neredeyse imkansız. Allah en iyisini bilir. Zaten ayetin en sonunda şöyle diyor. Şüphe yok ki bunda her sabredip şükreden için nice ibretler vardır. Daha önce ne dedik az önce konuşurken sizlerle? Salat için Allah-u Teala Kur'an'da ne diyordu? Sabredenler ve huşu duyup şükredenler, yani o modda olanlar dışında elbette yönelim çok zor gelir.
Şükredenler.
İşte burada da bu anlatılan ayetten, bu hakikatlerden istifade edecek olan insanlar kimlermiş demek ki?
İstifade edenler.
Sabretmenin kendi enesine dönük ket vurma noktasında bir sabır içinde olması gerektiğini bilen ve bu durumu fark ettirdiği için de şükür içinde olan birimler dışında bu hakikatleri anlayıp fark edip buna göre bir yol çizme birçok birim için maalesef mümkün olmayacak.
Mümkün.
Ve ne diyordu ayet-i kerimede zaten? Ben diyordu insanların ve cinlerin çoğunu, birçoğunu bu dualite alanı içinde, bu cehennem içinde halk ettim. Neden? Bilmeklik muradının seyri için. Mert ne demiştik az önce? Sahne de sensen, oyuncular da sensen gerçekte.
Bu durumda tercih hakkı yok gibi görünse de uyanan bir birim için hangi farkındalık oluşur? Seyir peki sahne mi? Tanıklık edilebilir alandakiler mi? Hep diyoruz sandalyeni, koltuğunu dışarı çıkar ve kendini sahnede, kendini bile dışarıdan seyret. Bu neyi anlatır? Sahne olmayı anlatır. Sahne. Evet, sahne de sensin. Sahnenin içindeki birimler de sensin. Sahnenin içindeki birimlerin sen olduğun farkındalığıyla ne gelişir insanda Gülsüm? Sen bilsen ki kızdığın, gücendiğin, nefret ettiğin ya da aşık olduğun, sevdiğin kim varsa sensin, senin görünen bir suretinden ibaret. Bu durumda senin seyirde bir yanışın kalır mı? Aşırı bir mutluluğun mu kalır? Ne kalır? Tamamıyla ölçü içinde, denge içinde bir seyir kalır geriye. Ama gerçekten bu bilinçte olursan. Peki bu bilince hiç ulaşamadın. Sahnenin kendisi hiç olamadın. Ve kendini Gülsüm, Mert, Ayşe, Fatma, Meral hissederek bu şekilde yaşadın. O zaman ne olur?
O zaman hayatımda hep iyi ve kötü karakterler olacak. Öldükten sonra da olacak, ölmeden önce de.
Ve dolayısıyla sürekli bir cennet bir cehennemler şeklinde yaşayacaksın. İşte Efendimiz bu yüzden mirini açtı o Miraç'ta. Ne yaptı? Cehennemlerden de geçti. Cennetlerden de geçti. Hatta şöyle cennetlerden de vazgeçti diyerek İnşallah bugünkü bu güzel günde yapmış olduğumuz sohbeti burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir sohbet olmuştur diyorum ve hepinizi gönülden çok çok seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.